Belgesi varsa bunu söylesin. Eğer böyle olmayan bir şey de söylediyse ona hiç yakıştıramadım. Söylediğini zannetmiyorum. Hukukçu olan insan elinde bilgi...
Gittiniz mi herhangi A T V'ye ben bunları yayınlarım, para isterim?
Hayır canım, sekiz ay önce eşimin ameliyatı, o da geçti, bir sohbetimiz oldu. Ben hatta şunu sordum ona. Kendim olarak değil, bir arkadaşımızın bilgi belgesi var, bir sohbetimiz oldu. Ben ne yok, on bin euro, ben sizden bir bedel mi talep ettim?
Evet.
Ve çok böyle hiç kıvırcık bir adet sahtekar, bir adet yalancı, bir adet ruh hastasıyla karşı karşıyayız. Ruh hastası olması onun suçu değil. Ruh hastalığı adı üzerinde bir hastalık. Bu beyefendi de yalancılık da had safhada. Sahtekarlık sonradan gelmiş bir olay. Bundan iki, iki buçuk yıl ay önce Takvim Gazetesi Spor Müdürü sevgili Meriç telefon açtı. Dedi ki abi bir adam var. Yılın bombası varmış. Seninle görüşmek istiyor. Aygün adlı bizim muhabir arkadaşımız aracılık yapacak. Görüşür müsün? Nedir konu dedim. Abi konu Aziz Yıldırım bitirecek bir konu. Peki nedir konu? Nasıl bitecek Aziz Yıldırım? Amaç Aziz Yıldırım bitirmek mi? Gazetecilik yapmak mı? İkisi de peki. Ama Meriç son derece bir gazeteci etiğiyle, yani Meriç konuşmalarında adamın yanında falan değil. Adam seninle görüşmek istiyor. Aygün de aracı, görüşür müsün? Hayal. Sabah gazetesinin yanında sokak arasında bir köfteci var bilirsin. Ara sıra gideriz.
Evet.
En mazbut, en mütevazi ve bana göre görüşmeye çok uygun bir yer. Kim bu adam dedim, isim verilmiyor filan. Ersin dedim. Şimdi bundan sonra sen de benimle berabersin. Ersin bir buluşmaya gidiyoruz. Aşağı indik. Kazım abi sen de var mıydın yemekte? Gürcan sen de var mıydın?
Gürcan'la biz yemek yiyorduk.
Dördümüz de bir yalan söylüyoruz. Bu beyefendi, isminin sonra Cihan olduğunu öğrendim. Beyefendi yanında Aygün masaya geldiler. Fakat onların benden bir ricası vardı. Bu olayı Kazım Bey ve Gürcan Bey bilmeyecekler. Ahmet Bey bir tek size açıklarım. Orada saygı duyduk. Yani rahatsız oldum ama saygı duyduk. Ne yapalım? Kazım Bey yemeğini yedi gitti. Doğru, yanlış bir şey söylüyorsam lütfen düzeltin.
Ben onu görür görmez sinirlerim bozuldu.
Heh. Ve gitti.
Gürcan'a dedim ki, bu Cihan'ın ne işi var hocayla dedim. Dedi ki çok önemli belgeler varmış, açıklayacakmış. Onun her belgesi sahte dedim ya. Çünkü kırk senedir tanırım.
Oturduk. Evet dedim, buyurun siz dinliyorum. Siz kimsiniz dedim, ben sizi tanımıyorum. Efendim dedi, benim adım Cihan Oskay. Peki. Fenerbahçeliyim. Şuyum, buyum. Ben de çok önemli bilgiler, belgeler, dekontlar, her şey var. Bunlarla ilgili size anlatmak ve televizyon programınıza konuk olmak istiyorum dedi. Peki dedim, nedir, niye yapıyorsunuz bunu? Bu riskli bir olay, niye yapıyorsunuz? Vallahi dedi, bunun için sizden on bin euro talep ediyorum. E bir de eşim ve çocuklarım için Hollanda, Amsterdam'a uçak bileti istiyorum. Ben onların Türkiye'den gidişini sağlayacağım, parayı da cebime koyacağım. E sonra televizyon programa çıkacağım.
Şimdi bak dedim ben sana bir şey söyleyeyim. Lütfen ben yalan, yanlış veya abartılı bir şey söylüyorsam müdahale et. Çünkü sen de o sırada masadasın.
Evet, ben oradaydım. Herhangi bir şekilde bir abartma yok.
Dedim biz prensip olarak bırak on bin euroyu on kuruş verip bir adama televizyona çıkartmak gibi bir işin içine giremeyiz. Bir, bizim A T V'nin anlayışında böyle bir şey yok. Santra programının anlayışında böyle bir şey yok. Bizim anlayışımızda böyle bir şey. Onun için sen bir defa bir para maraya geç. Uçak bileti niye? Niye uçak bileti? O da sonuç olarak para. Yani sen bizden kabaca aşağı yukarı on beş bin euro gibi. Hani uçak biletlerinde beş bin euro dersek, tam bu böyle esnaf ağzıdır, kolpa ağzı. Anlatabiliyor muyum? Bir de uçak bileti falan sanki o para değilmiş gibi. on beş bin euroluk bir paketle önümüze geliyor. Biz konuştuktan sonra kabul etmiyoruz. Böyle bir şey bizim etiğimize, gazetecilik anlayışımıza ne demek yani? Biz patronumuzun parası, parasını, A T V'nin parasını, sabahın parasını böyle bir adama verme şansım yok. Adam haklı ve masum da olsa verecek halimiz yok. Parayla haber olmaz. Ya anlatırsın adam gibi ya da para falan talebin olmaz.
O kadar.
Peki dedim ne anlatacaksın? Az önce seyredebildiğim kadar televizyonda söylediklerinin çok daha yumuşağını söyledi. Daha sonra dedi ki biz böyle bir şeye olumlu bakmıyoruz. Çünkü bu anlattıklarının hiçbir belgesi, ispatı, karşılığı yok. Hem ahlaken suç işleriz, hem kanunen suç işleriz. RTÜK karşımızda büyük sıkıntı. Biz bu işe sıcak bakmıyoruz dedik ve ayrıldık. Tam ayrılırken dedim Cihan Bey bir dakika gelir misiniz dedim. O sırada Ersin ve Aygün siz çıkışa doğru ilerlediniz. Şimdi biz orada aşağı yukarı tuvalette kaç dakika baş başa kaldık tuvaletin o giriş bölümünde? Üç,
üç, dört, yani maksimum dört, dört buçuk dakika filandır.
dört. Dedim sen bir gelsene dedim ya. Ben dedim bizi geri zekalı veya salak mı zannettin? Sen dedim bir defa esnafsın. Ben seni fazla tanımıyorum ama kaşın gözün, ağzın burnun ayrı oynuyor. Sen dedim bizi aptal mı zannettin yoksa bu olaylar nedir dedim ya. Bak dedi ben sana bir şey söyleyeceğim hoca. Benim bu parayı almaya ihtiyacım var. Bu parayı ya senden alacağım ya Aziz Yıldırım'dan alacağım. Ya dedim sen on bin, on beş bin eurolar falan yani yap söylediğin rakamlar riske atılacak rakam, bir ahlaksızlık, şerefsizlik yapıyorsan bu rakamlara yapılmaz bu işler. Bu böyle dedi. Peki dedim bu ben Hollanda işini anlamadım. Niye karını, çoluğunu, çocuğunu Hollanda'ya götürmek? Onları bir göndereyim. Arkasından ben de kaçacağım Hollanda'ya dedi. Eğer yanlış hatırlamıyorsam Hollanda'da ya abim, ya amcamın oğlu, ya kuzenim, ya çok iyi bir arkadaşım var gibi bir laf etti. Şimdi ben hiç tanımadığım bir adam. Araştırsın devletin kurumları, kimse muhatap. Mutlaka bu adamın Hollanda'da bir şeyi var. Yani bir kan bağı olan abisi, ablası, kuzeni gibi bir şey var. Niye Hollanda? Ben bu yalanı söyleyecek halim yok. Hollanda.
Abisi banka müdürü.
Ben bilmem. Ben bilmem. De
Fenerbahçeliler Derneği Başkanı'dır Amsterdam.
Dediği laf bu.
Amsterdam'da.
Peki dedim kardeş, ben Hollanda'ya kaçacağım. E, sonra oradan Güney Kıbrıs Rum kesimi Larnaka'ya geçeceğim dedi. Şimdi tuhaf tuhaf şeyler söylüyor. Fakat bir şey anladım.
Heyecanlandığı veya sinirlendiği vakit ağzı böyle yelpaze gibi açılıp kapanıyor. Böyle balık ağzı gibi. Onu hissettim. Şimdi eğer sevgili Hakan bizim kasetin ilk bölümünde Şekip Mosturoğlu'nun konuşmasında adamın sessiz bir şekilde sadece ağız ve burun hareketlerini göstersin. Adam heyecanlandığı vakit, adam sıkıntıya girdiği vakit ağzı burnu ayrı oynuyor.
Şimdi
Başından sonuna kadar bakın, bak, bak, bak.
sen ilk defa
Bir dakika müsaade et abi. Müsaade, ben bunu yakalamışım tuvaletin kenarında. Neyse, gördünüz mü ağız hareketlerini? Bir dakika.
e, kolay değil yaptığı iş.
Şimdi işimiz bu. Pokerde çok önemlidir. Kaşı gözler, bu ağzı oynadı mı sıkıntı var. Ağzı oynuyor. Oradan Güney Kıbrıs Rum kesimi Larnaka'ya geçeceğim diyor. Şimdi bağlantıyı kuramıyorum. Tuvaletin kenarında bir Hollanda'ya gidiyor. Oradan Güney Kıbrıs'a geçiyor.
Sen ilk defa karşılaştın değil mi?
Ya tanımam ben bu adamı. İlk defa orada on dakika oturdum.
Bir hocan kaç yıldır tanırsın?
on beş, on,
Bir dakika.
Hangi tarihte?
Bir dakika kesme abi. Bak nelere geliyor.
on üç on dört senedir tanırım ben.
Benim kardeş, yaşım benden büyük ama sen tam sapıksın. Uçuyorsun bir Hollanda, arkasından Güney Kıbrıs, Larnaka, nesin sen, ne yapıyorsun, uçak pilotu musun? Dedi bunları sormayın Ahmet Bey dedi. Ben sizden bir kolaylık bekliyorum dedi. Peki dedim, dürüst bir şey konuş. Az önce anlattığın şeyler doğru mu? Ya bir kısmı doğru ama ben paraya göre bunları istediğim gibi uzatırım, kısaltırım deyince dedim bak kardeş sen ufak ufak buradan uza. Sen böyle bir şerefsiz iş için bizi kullanıp bizden para sızdırma falan. Sen bizi enayi falan zannediyor. Öyle bir şey yok. Çık git dedik ve dikkat et. Ben geldiğim vakit suratım düşmüş. Adamın bir laf daha söylese ters bir şeyler olacak orada. Adamı kovar gibi o köfteciden uzaklaştırdık.
Şimdi araya gireyim.
Şimdi burada çıkıyor. Ben Türk futbolunun kurtuluşu için canımı
Söyler hocam. Şimdi
Kazım abi biraz önce dinledik.
feda ediyorum diyor.
şimdi ya izin ver bak şimdi.
Diyor ki sekiz ay önce eşimin ameliyatında gördüm. iki ay önce
üç yüz bir.
Hangi kimin eşinin ameliyatında görmüş ya?
sizinle konuşmuş, işte sohbet etmiş eşinin ameliyatında. Öyle dedi hocam, biraz önce dinlemediniz mi?
Eşimin ameliyatında yok ya, bu ne yalan bu ya.
Hocam biraz önce dinlemediniz mi?
O eşi zaten bana mı söylüyor? Ben duyamadım tam.
Tabii size söylüyor. Diyor ki Ahmet Çakar'la sekiz ay önce eşimin ameliyatı esnasında görüştüm, sohbet ettim diyor.
Evet. Kardeşim.
iki ay önce peki bizim görüştüğümüz kimdi? Bize on bin euro...
Sen değil miydin köfteciyle beraber yanımızda parayı isteyen?
Şimdi Ahmet hocam.
Hocam onu söylüyorum.
Evet.
on bin euro para artı Hollanda, Amsterdam'a uçak biletleri.
Şimdi şimdi işin önce bir teknik yönüne bakalım.
Bir dakika ama, bir dakika bir araştırma yaptım.
üç yüz
Ondan sonra, şimdi bunların hepsi bize yem de olabilir. Adam bizim rakiplerimiz, düşmanlarımız tarafından bize gönderilmiş canlı tuzak da olabilir. Adam bize sahtekar bir şerefsizi oynayan farklı açılardan yaklaşıp bir araştırma yaptık. Adam hakkında yapmış olduğum istihbaratta enteresan deliller ortaya çıktı. Bir, Biges ve onun gibi bazı restoranlarda müdürlük yapmış, önemli suistimallere imza atmış. Hatta bir restoranın patronu tarafından Dolandırıcılık şeklinde şikayette bulunmuş. Yani bir tokat var. İki. Diğer bir iddiaya göre bazı ülkeler arası kara para aklamada aracılık yapıyor. Ama bu kara parayı hangi ülkeden, kimin adına, nasıl yapıyor? O tipte de bir herif değil. Yani kara para aklayacaksan biraz soğukkanlı, biraz zeki bir adam olacaksın. Bu. Artı aşağı yukarı bundan yıllar önce geçirdiği elim bir kaza sonucu bir yakınını kaybetmiş. Onu da istihbarat yaptım. O gündür bugündür önemli antidepresyona girmiş ve antidepresan ilaçlar kullanıyor.
Hocam, senin istihbaratların
Sonra dördüncü istihbaratı söylüyorum. Bir şizofren.